Ustam hoş geldin. Ne yapıyorsun ya?
Hambalık. Hambalık yapıyorum görmüyor musun?
Bırak baba bu işi artık ya. Bırak gözünü seveyim ya.
Atar mıyım hiç oraya? Aç şu kapıyı.
Şöyle kenara gelirsen açıvereceğim sana.
Bu taraftan gelirsin.
Evet dostlar, herkese selam. İyi akşamlar. Nasılsınız arkadaşlar?
Nasıl gelmiş mi?
Kanalımıza hoş geldiniz sevgili dostlar. Merhaba.
Ne bu ya?
Ne var ne yok bakalım.
Doğru mu?
Zeytin dibini gördüm ama. Kaç kilo oldu
Nasıl gidiyor usta işler?
İyi değil.
Neden?
Dükkan gitti.
Nasıl gitti?
Adam kirayı bana getireceğim bundan sonra dedi. Geldikçe benim taşaklarım sahip olacak adam. Ayın beşini geçmesin diye. Böyle kendimi vuru vuru vereceğim de duvarlara, duvar yok vuracak. Böyle vurayım.
Kabahat kimde acaba?
Kabahatla ne ilgisi var böyle?
Hangisi?
Ben sana oğlana hiçbir şey güvenmiyorum. Güvenmiyorum.
<laughs> Evet dostlar, hoş geldiniz bakalım. Uykusuzluktan gidiyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok?
Apartla değiştirelim mi arabayı?
Efendim?
Apartla değiştirelim mi arabayı?
Anlamadım ki.
Apartla değiştirelim mi arabanı?
Hangi apartla?
Çınar'da şey yok mu? Vergi dairesi var Çınar'a giderken.
Evet.
Onun karşısında giriyor. Aradan bir yol çıkıveriyor.
Hı.
Şey e, Kuzuder'in ar arkadan giden bir yol var. Oradan aradan şeye iniveriyor ya. Kız mesleğin önüne bir arıyorlar.
Yok. Hoş geldiniz arkadaşlar.
bir milyon iki yüz.
İyi akşamlar.
bir milyon iki yüz. Arabaya değişir misiniz dedim, ben değişiriz dedi.
Gerek yok, salla.
Görmen lazım ama.
E canım fotoğraflarını istiyorsa atıvereceğim adam ya. Sıkıntı yok.
Fotoğrafını değil kendini görmen lazım.
Merhaba Mini Vlog. Hoş geldin. Ben Fenerbahçe'yi tutuyorum. Sen hangi takımlısın? Aleykümselam. Bildi bak. Pika, hi. Hoş geldin. How are you? Aleykümselam. Hoş geldin kardeş. Ne var ne yok? Yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nereden katılıyorsunuz dostlar? Hangi şehirden, hangi kasabadan, hangi köyden, hangi ülkeden? <clears throat> Ne var ne yok bakalım. İstanbul. İstanbul'a selam olsun. Hafta sonu İstanbul'daydım. Emirgan, Bebek. Oo, Bilecik. Bilecik'te okudum ben. Bilecik Üniversitesi. Şeyh Edebali. Bilecik'te nerede oturuyorsun? Aras hoş geldin. Ben de Fenerbahçeliyim. Harika. Ali Bilal Arslan. Aleykümselam. Hoş geldiniz. İyi akşamlar dostlar. Kanalımıza ekrana iki çift tıklayınca like atıyor arkadaşlar. Ya da sağ ya da sol bir yerlerde üç nokta üst üste var. Ona tıklarsanız like basabilirsiniz. Hadi bakalım. Ücretsiz bir şekilde Osman Gazi Mahallesi. Osman Gazi Mahallesi'ni bilemedim. Bilemedim öyle ya. Osman Gazi.
Fişi.
Ne tarafa düşüyor arkadaşlar? Osman Gazi Mahallesi. Bakalım. Herkes nereden katıldığını yazsın. Birbirine yakın olan vardır. Yozgat. Yozgat'a selam. Yozgat Sorgun. Yozgat'tan geçtik arada. Merkez. Ben de merkezde kaldım ya. Nerede? Şeyin arkasında işte. Nerede? Tetet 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 tıt tıt tıt. Bankaların arasından yukarı doğru çıkıyorsun ya. Dolmuşların olduğu yerde.
Buraya demir getirdim gitti abi.
Mardin'e selam olsun.
Ben götüreceğim götüreceğim.
Mardin. Neresi Mardin?
Ben geçeceğim. Eşek kadar oğlum var ben.
Mardin merkez mi?
Ya şimdi internet şeyde sus.
Ekmek yediniz mi siz?
Mardin merkez mi arkadaşlar? Ben Denizliyim. Denizli'den canlı yayın açtık arkadaşlar. Savur. Orayı bilmiyorum ya.
Sıcak değil mi buraya bakacak?
Mardin Kızıltepe'yi biliyoruz. Gittik geldik. Diyarbakır'da yaşadım dört yıl. Mecburiyetten. Denizli'yim şu an. Denizli.
Şuraya oturabilirsin.
Denizli'de yaşıyorum. Bilecik güzel ve küçük. Bilal, ee, amaç abone toplamak. Ne olsun? Midyat'ı biliyoruz az çok. Yani unuttuk yani. Bayağı oldu. O bölgeden iki bin on beşte çıktık geldik. Bir daha iki bin on yedide Diyarbakır'a gittim geldim. Yaş otuz dört buçuk. Hoş geldin usta. Kim aldı dükkanı?
Genç oto, Goncalı. Hilmi'nin bacanı oluyor ya. Devir teslim olmadı da.
Ee, o zaman sen ona vermek zorunda değilsin. Resmiyet neyse o.
Canım. Hilmi bu ay beni
Isabel hoş geldin. Obrigado. Obrigado Isabel. Thank you. Thank you Isabel. Hola amigo. Nasılsın Isabel? How are you?
İyi yiyeceğim ben. Müsaade.
Aras oyun oynamayı bilmiyorum ya. Sen çek, yayına katılalım. Herkes oyun yayını çekiyor. Kendiniz oynasanız da oyunu. Komutan Bey hoş geldin. Elektrik elektronik mühendisiyim. Demek satıldı ha dükkan. Hayırlı olsun.
Ya ben değil de aldı ben, ben aldım. Daha tapı mapı almadım abi.
Yemek bitti. Babam geldi, yemek yiyor şimdi. Evet, oyun yayını izleyen çok. Oyun kendiniz oynasanıza. Neden başkasını izliyorsunuz? Ya da başkasını izleyeceğinize siz kendi yayınınızı çekin, atın, yükleyin. Doğru değil mi? Sohbet mi oluyor oyun yayınlarında bilmiyorum ki. Ben oyun oynamayı sevmiyorum. Hmm, sohbet muhabbet. Anladım. Valla oyun oynamayı pek hoşlaşmıyorum ya. Çok hani oyunda kalamıyorum. Hadi uyarı kardeşim ya, hadi. Kaç yaşında acaba bu uyarı? Hadi arkadaşlar yorum yapalım. Uyarı kanalı kaç yaşındadır şu an? Bence bir on on bir vardır. Ray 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 ray. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Değil mi?
Gökay, Anıtkabir'e gittim sen akşam.
Ne oldu?
Hayır, resim gibi bir şey gördüm ben de.
Aras Kargo.
Evet dostlar.
Ne parası?
Bu on kilo önceden kalan.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kaç para o?
bin üç yüz.
Başka ne var ne yok arkadaşlar.
Say. Bundan gelin kıyma yerken.
Ne yiyelim?
Ray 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 ray.
Oraya koy.
Hı?
Bu çocukları büyükleri oyunlar mahvediyor ama maalesef çözüm yok. Aslında ben onlara çözümü söyledim. Kendi oyunlarını kaydetsinler, yüklesinler sisteme. Var var. Senle beraber şey oluyoruz onunla, akraba oluyoruz. Eren. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Evet. Aynen. Isabel, thank you. Obrigado Isabel. Buradan bir atlı geçti. Satıldı ya dükkan. Hayırlısı olsun ya.
Satılmadı daha, para ödemedi.
Hay, o nereye alacakmış? Hilmi'nin yerini mi alıyor? Öbür tarafı kim arıyor? Marangozun olduğu yeri.
Kaportacılar onlar açık.
Ortak alacak ha?
Arabalar satıp açıklar.
Daha.
Yılbaşıya kadar söylemişler.
Sen önden önce alıver.
Ben arayayım bakalım bu hafta. Yarın arayayım abi ne oldu diyeyim. Hoş geldiniz. Anne yemekleri teşekkür ederiz. Rossi hoş geldin. Teşekkür ederiz. Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz ya. Yoldan geldik, yorulduk. Bir yatsam uyuyacağım da.
Ben de yoruldum
Onu yaparsan istiyorsan
Hı?
bir parça bunu bitirelim.
Niye azaldın?
Evet, teşekkür ederiz aynen.
Pilav da var orada.
Allah razı olsun.
Bitir şimdi.
At yapamam onu. Nasıl yapayım kardeş?
Olmaz kardeşim. Al onu.
Çorbadan içtin mi sen?
Ah. Mini Vlogs. Sen nereden katılıyorsun kardeşim? At. Nerede yaşıyorsun? Kalp yaptık kardeşim ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım dostlar.
Parasını verdin mi sen ona?
Hı?
Parasını verdin mi?
Yok.
Yozgat. Doğru.
Vermedin mi?
Biraz önce söylemiştin kardeşim.
Oldu mu?
Rossi sen nereden katılıyorsun kardeş? Şarkı öyle en sevdiğim şarkı yok şu aralar. Hangisi hoşuma giderse ruh halime bağlı. İyiyiz. Mustafa Yeşilyüz. Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Sen nasılsın? Merhabalar. Ne var ne yok. Allah'a emanet. Teşekkür ederiz Semra Hanım. Hoş geldiniz. Orhan Yenen. Orhan Yenen kim? Mustafa Yeşilyüz. Aleykümselam. Vallahi ben çıkartamadım ama. Orhan Yenen'i bilemiyoruz ya. Bilemedim şimdi. Orhan Yenen'le yayın gelmesi için kim olduğunu bilmem lazım. Hayırlısı ya. Bayağıdır görüşemiyoruz. Evet. Bugün akşam saat sekizde. dört dakika sonra dostlar yeni videomuz yayına giriyor. Videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet doğrudur. Ray ray ray.
Karşı komşunun parasını verirsem onu alıp gelmem lazım ki.
Ben sordum da ne kadar bu kaç kilo dedim öyle.
Hı.
Akşam geleceğiz çay dedi o zaman.
E, öyle de parasını şimdi alırsa.
Hmm, Diyarbakır. Bilemedim. Dayı. İpek hoş geldin. Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar iki dakika sonra yeni videomuz yayına giriyor. Yeni videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Çok sağ olun. Misafirler geliyor mu? Fenerbahçe'de en sevdiğim oyuncu Alex. Suriyeli değilim.
Aleykümselam. Evet dostlar, yeni yayın, yeni video yayına girecek. Ondan dolayı canlı yayını kapatıyorum. Videomuzu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet.